Ama.
Oturabilirsin anneciğim.
Bu.
Evet. O ne anneciğim?
Küçük.
Evet.
Ne Gözlem.
O ne anneciğim? Ne? Gel. Ne renk?
İki.
Yeşil. Aferin sana.
Tamam.
Evet. Hangi renk istersen alabilirsin.
Bu.
Kaşık ne renk?
Gandondan.
Elindeki kaşık ne renk anneciğim?
Is.
Ne renk?
No.
Toka nerede?
Bana ki bana.
Evet. Evet, tokayı da koyalım yerine. Evet. Saç kurutma makinesi nerede? Hani saç kurutma makinesi?
Bu işte burada.
Evet. Evet. Tarak nerede?
Hı? Tarafı burada.
Evet. Son olarak ne kaldı?
Ha?
Çatal. Çatal nerede anneciğim? Aferin sana. Hayal, şimdi herkese bir öpücük atar mısın? Bye.